Herkese merhaba arkadaşlar. Ücretsiz iddaa tahmini, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 26 Ekim iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber kasa katlama, canlı iddaa, rolling, iddaa sistem, banko kuponlarda kullanabileceğiniz bahis analiz, iddaa tüyo, banko maç tahminleri ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler güzel kazandırdı. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Son bir aylık ortalamamıza baktığımızda %85, %88 başarı oranında olduğumuzu görüyoruz. Oldukça başarılı olarak gidiyoruz. Nazar değmesin. İnşallah bu şekilde gideriz. Herkes de kazanır. Ama şu uyarıyı sizlere yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte çoğunu biliyor, hepsi biliyor. 10 kasama 10 basıyordum, 20 basayım, 30 atayım gibi şeylere kapılmayın. Kasanızın ve riskinizin yönetimini eşit olaraktan bahislerinize dağıtın. Umut tacirliği yapmıyoruz, umut da dağıtmıyoruz ama en mantıklı, en güzel, tutma olasılığı en yüksek. Teknik analizi ise size seçilmiş tercihleri, maçların özetlerini, görüntülerini de seyredip mantık süzgecinden de geçirip sizlere sunuyorum. Artık çok fazla biraz da şans yanımızda olursa maçlarda aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanma vesaire olmuyor. Çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığı için kasamızın ve riskin yönetimini yapıyoruz. Ücretsiz 2 adet iddaa Telegram grubumuz var. Her gün olmasa bile bazen her gün, bazen 2 günde bir, 3 günde bir tutma olasılığını çok yüksek gördüğüm, gerçekleşme olasılığı %90 üstünde olan, para kazanma olasılığı yüksek olan YouTube'da vermediğim banko maç tercihlerimi, banko hazır kupon tercihlerimi orada veriyorum. Telegram'da da kazandırmaya devam ediyorum. Geçmişte de %90 üzeri başarımız vardı. Aynı şekilde başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından iki grubun da linkini videonun yanındaki ok tuşuna basıp açıklama kısmına bırakıyorum. Ayrıyetten iki grubun linkini videonun yorum kısmına da basıp bırakıyorum. Tıklayıp katıl deyip iki ücretsiz grubumuza da katılmanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca iddaakazandirantahminler.com web sitemiz de var. Kısaca bahsedecek olursak farklı ekstra bahis tahminlerimi orada veriyorum. Banka hazır kupon ekstra tercihlerimi de orada veriyorum. Spor Toto ile ilgili görüşlerimi de size de paylaşıyorum. Detaylı analizlerde analiz yapabilme yeteneğinizin gelişsin diye orada da paylaşmaya çalışıyorum. İddaakazandıranTahminler.com web sitemizi muhakkak ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu arada kanalımıza abone olan birçok ünümüzde de aramıza hoş geldiniz diliyorum. Tüm bildirimleri açtığınız takdirde iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz. Avrupa Euroleague'de saat 21'de Olympiakos'ta Alba Berlin karşı karşıya geliyor. Olympiakos oynadı 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 mağlubiyet aldı. 381 sayı atarken 341 sayıyı kendi potasında gördü. Olympiakos'un form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 1 mağlubiyet, 1 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda CSKA Moskova'da oynadı ve CSKA Moskova 88-82'lik skorla mağlup oldu. Alba Berlin ise oynadığı 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Form durumuna baktığımızda son 2 galibiyeti 3 mağlubiyeti buluyor. Son karşılaşmasını deplasmanda Crvena Zvezda oynadı ve 78-63 skorla Crvena Zvezda'yı yendi. 369 sayı atarken 380 sayıyı kendi potasında gördü. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu 1. İkinci tercihim maç sonu 1'den 1. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantıklı yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Saat 21.05'te Basketbol Avrupa Euroleague'de Maccabi Tel Aviv ile Zalgiris Kaunas karşı karşıya geliyor. Maccabi Tel Aviv'in form durumuna baktığımızda 5 maç oynadı, 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. 374 sayı atarken 384 sayıyı kendi potasında gördü. Son 5 maçında 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Panathinaikos'ta oynadı ve 77-73 skorla Panathinaikos'u mağlup etti. Zalgiris Kaunas ise oynadığı 5 karşılaşmada galibiyeti yok. 5 maçını da mağlubiyetle tamamladı. 342 sayı atarken 389 sayıyı kendi potasında gördü. Zalgiris Kaunas'ın form durumuna baktığımızda oynadığı son 5 karşılaşmanın 5'ini de mağlubiyetle tamamladı. Son karşılaşmasını kendi evinde Bayern'le oynadı. Bayern'le 75-73 skorla mağlup oldu. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev 72.5 üst. İkinci tercihim maç sonu 1. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Oldukça kısıtlı bir bülten vardı ama günü videosuz geçirmemek için sizlerden de gelen istek üzerine basket maçlarından oluşan bir video çektim. Maçlarımı yorumladım. Bugünkü iddaa tahminlerim bu şekildeydi. Elimden geldiğince güzel oranlı risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal ve mantıklı, en sağlam iddaa tahminleri seçeneklerini oluşturmaya çalıştım. Verdiğim günün iddaa tahminleri dilerseniz ikili en fazla üçlü maç öncesi kombin olarak, dilerseniz canlı oran bekleyip tekli tekli kombiyle kombinde rolling'de ya da hepsini ayrı ayrı katlamaları değerlendirebilirsiniz. Tahminlerin zaten çoğu tutacak. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim.
Kombine kuponlarımızda da başarılı bir şekilde kasamızın ve riskimizin yönetimini sabit, eşit yaparaktan, dağıtaraktan, hiçbir maça garanti deyip fazla kasamızı basmayaraktan ay sonunda karlı bir şekilde devam ediyoruz. Golvar125.com'da tüm bahis sitelerinden daha yüksek oranlarla bahis alabilirsiniz. Kupon bozdurma seçeneği, en yüksek oranla oran arttırma seçeneği gibi de bir sürü alternatif seçeneği bulunuyor. Kombine kuponumuza gelecek olursak Olympiakos Alba Berlin arasındaki karşılaşmada ev sahibi kazanır. Maccabi Tel Aviv ile Zalgiris arasındaki karşılaşmada Maccabi Tel Aviv maçı kazanır. 1.50 gibi bir oran yapıyor. Beni uzun zamandır takip ediyorsunuz. Bana oldukça cazip gelen, yeterli gelen bir oran. Ben bu şekilde değerlendirdim. Benim tercihim bu şekilde. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz ve zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Emeğe saygı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayınız. Beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike tuşuna da basabilirsiniz. O da bir etkileşimdir sonuçta. En azından tercihinizi, tepkinizi belli etmiş olursunuz. Umarım hep beraber, hep birlikte kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olmasını temenni ediyorum. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun diyorum.